Aile terk ederse. Sessizlik en çok yakınından geldiği zaman ağırdır. Doğduğun evde senin için atan kalplerin bir gün sessizleşmesi. Ve sen o kalabalığın ortasında yapayalnız kalırsın. Terk edilmek yabancıdan değil, kendi ailenden gelince işte o zaman hayatın anlamı değişir. Aile dediğin omuz olmalı değil mi? Düştüğünde tutmalı, yolunu kaybettiğinde ışık olmalı. Ama bazen en güvendiğin yerden en derin yarayı alırsın. Ne yaptığını düşünürsün. Hangi hatan bu cezayı getirdi diye. Oysa çoğu zaman hata sende değildir. İnsanlar kendi korkularıyla, kendi bencillikleriyle giderler ve seni sensiz bırakırlar. Ama bil ki terk edilmek senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Tam tersi. Değerini bilmeyenlerden arındığın anlamına gelir. Bir gün kendi gücünle ayağa kalktığında işte o zaman anlarsın. Aile kan bağı değil, emek bağıdır. Sevgiyle kurulur ve bazen seçtiğin aile doğduğun aileden çok daha gerçektir. Seni terk edenler kaybederler. Sen yeniden doğarsın. Unutma, yalnızlık bazen Allah'ın seni korumak için kurduğu büyük bir kalkan gibidir.